Kadın ve Demokrasi Derneği 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında hazırladığı kampanyada "Sevgi ile şiddet yan yana gelmez" mesajı verdi. Geçtiğimiz yıllarda çeşitli kampanyalar düzenleyerek kadına yönelik şiddete dikkat çeken KADEM bu sene hazırladığı kampanyada "Sevgi ile şiddet yan yana gelmez" sloganıyla kamu spotu hazırlayarak kamuoyuna seslendi. KADEM'in bu yıl verdiği mesajın amacı özellikle son yıllarda aşk, sevgili, eş gibi kelimeleri sık sık cinayet, şiddet, ölüm gibi kelimelerle bir araya getiren hastalıklı yaklaşımların önüne geçebilmek.
Beni öldürmekle tehdit ediyor.
Sevgiyle şiddet yan yana gelmez.
Hazırlanan kamu spotunu tanıtan KADEM İl Temsilcisi Fatma Nur Şenol, kadın deyince akla cinayet kelimesinin gelmemesi gerektiğini söyledi.
Kadın deyince akla cinayet gelmemeli. Bunlar bir araya getirmemeli diye düşünüyoruz. Bunun için farkındalık oluşturacağız.